Merhaba arkadaşlar, bugün Just Cause oynuyoruz ve yanımda Mehmet Can var. Hoş geldin kardeşim. Ee, iyiyim kanka, senden ne haber? Arkadaşlar e, Just Cause e, videosu atıyorum. İlk defa kanalda atıyorum Just Cause videosunu. Ve e, artı beş dakika yeni Just Cause videosu gelecek. Onun haberini söyleyeyim. E, bu arada Just Cause şey yapıyoruz, uçağa bindik, gideceğiz bakalım, takılacağız bölümde neler yapabiliriz. Kafamız ne eserse, değil mi kanka? O şehir içi, şehire gir. Oo, oğlum. Uçak öyle bir şekil ki. Baksanıza arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Ne yaptın mal? Salak bu çocuk ya. Anam mala bak. Anam. <laughs> Abo. Çocuk sakatlandı ananı. T P Airport'ta ya. La yürü git. Gerizekalı. Diyorum ne yapıyor bu? Çakılıyor seni, bir şey yapmıyor. <laughs> Aga şeye gel ya, piste doğru gel, piste doğru gel. Ne oluyor lan, bir anda şaşırdım. Senden beklenmedik. Oğlum sen niye gelmedin T P Airport'a? Aa, tamam gördüm seni. Bekle lan. Evet sayın yolcularımız. <laughs> Hani yapıyorlar ya <laughs> bu şeyler. Evet sayın yolcularımız, şimdi uçağımız kalkıyor. Ha, bla bla bla. Efendim kardeşim. Ne abi, neresi? Abi sen nereye götür biliyor musun bizi? Şu karşımdaki dağı görüyor musun? Hardcore'u severim, bas. Arkadaşlar bazen oyun kasıyor. Nedense bir F P S düşüşü oluyor. <laughs> Neden? Kasmayan bir oyun olur mu? Yeah. Of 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 of, ne yapıyorsun lan? Oğlum sen gerizekalılaştın mı? Bana mı öyle geliyor? Ana, ne oğlum ne yapıyorsun? Oğlum arkaya ne? Ne? Sen uçak kullanma lütfen, rica ediyorum. Hadi ters yap.
Aha, tersleştik. Meme. Ha. Gitmiyoruz biliyorsun değil mi? <laughs> Kanka gitmiyoruz, gitmiyoruz. Oo. Sen yukarı çıkıyorsun. Kanka şehire niye gidiyorsun? Allah Allah, sıçarım ağzına. Daha yürü. Yürü daha. Nerede? Ben niye görmüyorum? Ah, gördüm gördüm. Hadi çakalım, hadi çakalım. Heyecanlı olur. Git çak. Git çak, çakama dövdüm. Çakama dövdüm. Anam var büyük oldu. Adam araba değiştirdi bence. Ananı avradını, midem bulandı, kusacağım. Shift'e bassana oğlum. Hızlan, daha çok hızlan. Hayvan gibi hızlan. altı yüz yedi yüz üh, üh. altı yüzle gidiyorsun, normal saniyede geldik aga. <laughs> Ne yapıyorsun? Bir. Atlayacağız. Bir. Sen atladın mı? Aynen, ben de oraya gidiyorum. Oho, çakılacağım. Uuu. Lan! Çakılıyordum, yemin ediyorum çakılıyordum. Ah, don't disturb. Geldim kanka. Aynen. Aynen. <laughs> Çıkamadım. Gel kanki, kanki, kanki atla. İyi kardeşim, sen nasılsın? Of, oyun kastı. Patlatma lan. Aga. Coşalım mı? Sen coş, biz de coşarız, sıkıntı yok. Oha. Yardık her yere. Vallahi yardık. Oo, ellerine veriyoruz. Ellerine vermeciler falanlar filanlar. Başka patlatılacak yer. <laughs> Asker üstüne ağzına sıçıyoruz arkadaşlar. Ama bu da güle güle bir hal oldu ha. İçin. <laughs> Anam ya. Heykel sevmeyiz biz heykel. Onunu ne yaptın hayvan? Beni niye patlatıyorsun? Ben de bir tane heykele sıkıyorum. Öyle artık bir headshot atacağım beynine ha. Onunu oha, heykel devrildi. Yuh. Ne oluyor lan? Mal bana, beni niye öldürdün?
Senin ağzına sıçayım. Kabul etti şey isteğimi. İ- te- şey kabul et. Ananı ya. Nasıl yollamadım, yolladım. Ağzıma sıçmadın kaldı be. Allah bak. Ah lan hareket de edemiyorum hadi be. Ha. Yuh hepsi geç yükleniyor bir de, en gıcık olduğum şey. Sen ne yapıyorsun, coştun mu, ne yapıyorsun, delirdin mi psikopat? Ben dur roket launcher alayım ya. Eline veririm. Eline vermeceler. Of of ne kasıyor. <laughs> Nasıl gülmektir oğlum o? Ah. Ah ah ye bebek. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Lan yavaş sık, yavaş yavaş. <laughs> Ya. Oğlum kasıyor diyor, sen hala sıkıyor. Sana birinin dur demesi lazımdı. E sen aşırı derece coştun hani. İnsan abartır da bu kadar mı abartır be? Ediyorum dur, ediyorum dur. Şu karşımdaki piçi patlatıyorum. Hep biz düşüyoruz diyoruz, adam hala abanıyor ama nasıl böyle. Böyle. Sen nereye kayboldun gene? Aha aşağı inmiş sıkıyor ya hayvan gibi. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. <laughs> Nasıl bir malım ben? Kendinin mal olduğunu şey yapabiliyor. Ha dur. Tepelerde takılıyoruz. Tepelerde. Tepeler. Abi yüzde elli ikisini halletmişiz. Dur bakayım birazcık daha bulalım, araştıralım. Lan yürü git. Ana. Öldüm vallahi öldüm. <gasps> Ananı bokum çıktı. Yok yok elime vereceğim. Dur dur sıkma. Oraya gidelim. Dur oraya gidelim. Orada ne var? E niye sıkıyorsun bana hayvan?
Geri zekalı mal. Malsın sen, ciddi malsın. Ya geri zekalı hareket yap ya, sıkıyorsun bana, sıkmasan bile benim taraflara sıkıyorsun, ben ölüyorum ya. Öl- öldüm öleceğim artık yani, canım pf, öldü yani, bokum çıktı. Sıçtıktan sonra özür diliyor ya. Ben böyle bir şey görmedim, ben böyle bir şey görmedim. Ah ah lan yavaş sık hayvan. Sıkmak denilen şey vardır, sıkmak denilen ne sıkıyorsun oğlum sen? Otomatik bazuka mı sıkıyorsun, ne yapıyorsun? Ana. <laughs> Ağzıma sıçmadı kaldı, bir de nereye sıkıyorum diyor. Bay bay bay. Nasıl baş... Oğlum bunu nasıl çalıştırıyoruz? Helikoptere. Evet, nasıl, nasıl çalışıyor abi helikopter? Shift'le mi? Burada helikopter var aga. Lan ne yapıyorsun, içindeyim. Var işte, sıkıyorum. Videoda görürsün. Videoda görürsün abi. Sıkma sıkma amına kodum. Yavaş sık. Sana sıkmıyorum. Yanındaki şeye sıkıyorum. Ana. Aa. Atladım, şuraları patlatacağım ya. Ana. Öldüm öldüm bokum, yemin ediyorum. Ya yeter yeter. Oradayım biliyorsun, niye sıkıyorsun oraya? <laughs> Bok. Dedim ya dedim. Dedim. Ya çok küçük oğlum sen çocuk. Oğlum bu niye bitmedi ya? yüzde yetmiş oldu hala takıldı kaldı. Bak burada da helikopter var, onu da mı görmüyorsun? Ha? Ha bak gel, burada da helikopter var, görmüyor musun? Ya, burada duruyorum. Aha burada dolu helikopter var, sen nasıl görmüyorsun? Hop bak sıkıyorum da hayvan gibi. Anam. Multiyi sıçmışlar aga bunlar ağzına. Yemin ediyorum bak. Benim gördüğüm şeyi sen niye göremiyorsun yani? Manyakça bir şey, ne psikopatça bir şey ya. Ne güzel işte. Ha, bir şeye alışa ettik yani. Ne tam olarak değil. Geçen de de böyleydi aga, yüzde seksen sekizde kalmıştık.
Ne var anana ya. Sen orada mısın mal? Yanımda değil miydin sen? E buradasın işte, ben sana sıkmıyorum ki. Bak sen buradasın. Bir de bana sıkıyorsun diyor ya. Ben sana görmedim bile. Şimdi sıkıyorum bak. Her söylüyorum. Daha demin sıkmadım yani, haberin olsun yani. Yo yirmi beş otuz F P S oluyorum ya. Ya bazen bir drop yiyorum bazen. O yok o, o ba- sen fena sıktığında biraz kasma oldu galiba. Yanında söyleyeyim. Onun da patlatacak bir şey kalmadı ki. Aynen. O, dur şu kardan gidelim bakalım, bir bakacağım ya. Ben bir, bir kere daha o taraflara gidiyorum, bakıyorum aga. Çünkü o tarafta yok yani. Evet arkadaşlar, birazcık daha bakalım, sonra videoyu sonlandıracağım. Şöyle az daha bakayım ya, Allah Allah. Allah Allah. Yani, aha buldum. Video dışında konuşacağımız şey dedik ya. Orayı buldum. Uhu. Görüyor musun beni? Hah, adam direkt uçuyor. Nasıl uçuyorsun sen o kadar? Gel gel. Buradayım. Buradayım. Yuh, nereye gittin? Neredesin lan? Abi sen nasıl uçuyorsun ya? Bunda da mı shift'e basıyorsun? Ne yapıyorsun? Oha gel. Bak burası. <laughs> Gel gel teleport ol. Dur seni kurtarabiliyor muyum? Seni kurtarabiliyor muyum? Aga yemin ediyorum bilerek yapmadım. He kaç. Kaç kaç. Kabul etmiyorum lan. Kabul etmiyorum. Tamam be, hemen ağlama çocuk gibi. Üç kişiyiz biliyor musun serverda? Kendimi sıktım mal gibi. Ah. Sen niye aşağı atladın gene? <laughs> Neredesin sen?
Geldim. Oha, havada uçuyorsun. Ha, şimdi geldin kendine. Bak bak burası işte. Hop. Ağzına sıçayım senin. Amına kodum. Bok çocuğu. Yavşak, yavşak, yavşak. Oraya gidelim ve oradan sonra bitireceğim videoyu. Bayağı uzun oldu video. Bir bok olmadı. Ee, ye, ye benim yarrağımı. Tut. Hadi hadi kabul et, düşeceğim. Oğlum kabul etsene, vallahi git olmaya başladım sana. İki saat sonra gidiyor ya. Ay Allah'ım, gece gidiyorsun. Hadi helikopter çağır. Bu nasıl helikopter lan? Burada ya oğlum, yanımda. Aa, dur bekle beni. Hadi. Gidelim oraya. Bas ya, shift'e bas git abi. Oğlum çok yavaş oluyor böyle be. Oha, basmayacağım dedi, beş yüzü bulduk. Yuh. Yuh. Bin yapabilecek misin lan? Yapamazsın, ne kadar gitmiyordur. Ha. Ben normalde daha buraya yetişmemiştik bile lan. Mayday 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 mayday. Lan ne yapıyorsun gerizekalı? <laughs> Gerizekalı yapma. Oğlum mal mal hareketler yapıyorsun, korkutuyorsun. Ops lan dur. Lan hop dur. Dur lan dur. Daha oraya çok var abi, biliyorsun değil mi? Şarkı mı çalıyor arkadan? <laughs> Ne oluyor lan orada? Bas bas. Uçalım. Ayrılacağız şimdi paraşütle birlikte diyeceğiz. Atlayacağız. İndirebilecek misin? Aşağısına in zaten, zipline inme. Ve bunun ismi de neymiş merak ettim şimdi ha. M H C M H C. Tripkolik adam. Yavaşla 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 yavaşla. Yavaşla, <laughs> sakin. Yürü git lan. Hey oh bebek oh yeah yeah yeah. <laughs> Ho. Hey ho hey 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 ho. Arkadaşlar neden biz böyle konuştuğumuzu boşver, siz anlamayın.
<laughs> Videoyu bitireceğim. Dur dur bitiriyorum. <laughs> Dur dur bitireceğim artık. Şurada helikopter pisti var. İnersin lan, ne inemez. Sen prosun, sen indirirsin. Al indi. <laughs> Ya durmuyor. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna gelelim. Mehmet Can'ın kanalının açıklama linkinde bulabilirsiniz. Ee, arkadaşlar yeni video gelecek. Onu unutmayın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.